Herkese günaydın ameliyathaneden. Şimdi Katar'dan gelen bir hastamız var. Kendisi uzun süredir bizi takip ediyor ve bize ameliyat olmak istiyormuş. Şimdi bir uzatma artı dolguyla kalınlaştırma işlemi yapacağız. Güzel bir genital estetik operasyonu olacak. Hastamız yarın da tekrar kendi ülkesine dönecek. Şimdi uzatma kısmımızı tamamladık. Asil bağ yapısının yüzde seksenini kestik. Aynı zamanda cildine de bir V Y plasti yaptık. Tam penisin e, pubik bölgede birleşim noktasına. Şimdi de dolgularımızı alıyoruz. Kalınlaştırmaya geçiyoruz. Operasyonumuzu bitirdik şimdi tamamen. Dolguyla kalınlaştırma sayesinde beş santimlik bir çevre uzunluğunda artış sağladık. Hastamız özellikle bol miktarda su içtikten sonra, yani dolgusuna daha iyi hacim kazandırdıktan sonra kalınlık bir miktar daha artacak. Uzamada ise şimdilik bir iki santimlik fark var ama ameliyattan sonra yapacağı gerdirme egzersizleri, yani traksiyon egzersizleri sayesinde bunu da üç dört santime çıkarma ihtimali var. Hastanede konaklama süresi sadece bir gece. Yarın da tekrar Katar'a dönebilecek.